Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Çok kıymetli mümin kardeşlerimiz, Cenab-ı Allah bugün idrak etmiş olduğumuz ikinci mübarek ay olan üç aylarımızın Şaban-ı Şerif ayımızı mübarek eylesin. En büyük hayırlara, en büyük güzelliklere ve özellikle içinde bulunmuş olduğumuz bu sıkıntılı günlerin, salgın hastalığın saçmış olduğu bu sıkıntıların, dertlerin bertaraf olmasına Yüce Rabbim bu Şaban-ı Şerif ayımızı vesile eylesin. Bugünlerde yapacağımız en büyük dua, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin bize yapmamızı tavsiye buyurduğu Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur. Değerli kardeşlerim, bu duaya belki hiçbir zaman bu kadar muhtaç değildik. Önümüzde büyük bir ay, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayı. Orucuyla, iftarlarıyla, sahurlarıyla, mukabelesiyle, teravihiyle, sohbetleriyle o Kur'an ayı, infak ayı, o güzel Cenab-ı Allah'a güzel kul olma ayı. Ona işte ulaşmamız için bu günlerin değerli kardeşlerim bertaraf olması gerekiyor. O güzelliklere nail olmamız için bu günlerin bir an önce bitmesi gerekiyor. Bu yüzden de bu günleri bitirecek, bugünlerdeki çekmiş olduğumuz sıkıntıları bertaraf edecek yegane güç ve kuvvet Cenab-ı Allah'tır. O yüzden inşallah yetimlerin duasını alalım, muhtaçların duasını alalım, gariplerin duasını alalım kıymetli kardeşlerim ve bu duaya, az önce yapmış olduğumuz duaya bol bol sarılalım ve inşallah değerli kardeşlerim bu duayı bol bol yaparak Ramazan-ı Şerif'e her zamanki gibi büyük güzelliklerle, bereketlerle inşallah ulaşmaya gayret edelim. Cenab-ı Allah inşallah bu güzel Şaban-ı Şerif ayını bu günlerin bertaraf olup Ramazan-ı Şerif'e ulaşmamıza vesile eylesin. Değerli kardeşlerim, bugünler bize gösteriyor ki Allahü Teala Hazretlerinin biz kullarına bahşetmiş olduğu nimetlerden mahrum kalmanın ne kadar da kişiyi mahzun ettiği.
Cenab-ı Allah bize ne kadar büyük nimetler bahşetmiş değerli kardeşlerim. Nimet eldeyken farkında değiliz. Çeşmelerden su akarken farkında değiliz. Ne zaman su kesiliyor, aa su ne kadar önemliymiş diyoruz. Işık yanarken hiç farkında değiliz. Ama ışık kesildiği zaman, karanlığa büründüğü zaman ortalık, işte o zaman ışığın değerini anlıyoruz. Ezanlar gümbür gümbür okunurken camimizin bir değeri yoktu. Camiye cemaat gelip saf saf durulduğu zaman normal karşılanıyordu. Camilerimizin cemaatsiz kalacağı hiç düşünülmemişti. Bir cuma gününün hutbesiz, cuma namazsız geçeceği hiç düşünülmemişti kıymetli kardeşlerim. Ve özellikle Recep ayı gibi, Şaban ayı gibi ibadette zirveye çıkılması gereken bu güzel aylarda camilerimizin ibadetten, Kur'an'dan, sohbetten mahrum kalacağı hiç düşünülmemişti. İşte biz düşünmüyorduk bunları değerli kardeşlerim. Bugünlerin geleceğini hiç düşünmüyorduk. Ve nimet elimizdeyken cami nimeti, cemaat nimeti, sohbet nimeti, Recep nimeti, Şaban nimeti, Ramazan nimeti, bunlar elimizdeyken farkında değildik bunların değerli kardeşlerim. Ve şu an biz bunların farkına varmaya başladık. O zaman gelin bu büyük günler gerçekten çok büyük, ibret alınması gereken, ders çıkartılması gereken bu büyük günler bizim bu nimetlerin farkına varmamıza vesile olsun değerli kardeşlerim. Allahü Teala Hazretleri özellikle bize üç büyük nimet nasip etmiş. Bu üç büyük nimetin yanında da onlarca, yüzlerce, milyonlarca saymaya kalksanız sayamazsınız diye Rabbimizin ayeti kerimede buyurduğu gibi sayamayacağımız kadar nimetler bahşetmiştir. İşte Cenab-ı Allah'ın bize bahşetmiş olduğu en büyük nimet değerli kardeşlerim. Şöyle mahlukata baktığımız zaman milyonlarca mahlukat, ancak bu kadar mahlukatın yegane ve tek yaratılış sebebi biz eşrefi mahluk olan, en şerefli mahluk olan, yaratılan insana hizmet için yaratılmıştır bütün mahlukat. Demek ki Cenab-ı Allah bizi değerli kardeşlerim en hayırlı, en şerefli bir mahluk, bir yaratık olarak Cenab-ı Allah bizleri ne yapmış? Yaratmıştır değerli kardeşlerim. İşte diyoruz ki Rabbimizin bahşetmiş olduğu nimetlerin en büyüğü, en özeli, en güzeli kulu olarak kabul gördüğü, kulluğunu bahşettiği değerli büyüklerim, değerli kardeşlerim, insan olma nimetidir.
Ancak insan olma nimetini birinci sıraya koyduktan sonra Firavun da bir insandı, Nemrut da bir insandı, Kabil de bir insandı, Karun da bir insandı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin yollarına dikenler saçanlar da insandı. Mübarek avcuyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin avcunda taşlar getirip de Peygamberimiz aleyhisselamın La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye dile geldiğini gördüğü halde taşların iman etmeyen Ebu Cehil de bir insandı değerli kardeşlerim. Dolayısıyla şu an 8 milyar insan var. Ama bu 8 milyar insanın kaç tanesi Müslüman? Hatta Müslüman olduğu halde kaç tanesi ehli sünnet vel cemaat itikadına, istikametine sahip? Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, işte ikinci nimet de Rabbimizin bize bahşettiği Müslüman olma, mümin olma nimetidir. Bizler elhamdülillah Cenab-ı Allah'ın varlığına, birliğine, büyüklüğüne, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin son peygamber olduğuna, onun getirdiği her şeye, kitabına, meleklere, ahiret gününe, kazaya, kadere, her şeye değerli kardeşlerim, gönülden ne yapıyoruz? İman ediyoruz elhamdülillah. İşte bu yüzden de Allahü Teala'nın bizlere nasip ettiği ikinci büyük nimet de iman nimetidir değerli kardeşlerim. Ve üçüncü büyük nimet, Adem Aleyhisselam'a inananlar da Müslümandı. Musa Aleyhisselam'a inananlar, İsa Aleyhisselam'a inananlar da Müslümandı. Her peygamberin yoluna tabi olanlar Müslümandı. Ancak 124 bin peygamberin sultanı, 124 bin peygamberin en güzeli, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan giden biz Müslümanlar elhamdülillah ümmetler arasındaki en hayırlı ümmet. Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Siz en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizi insan olarak yaratmış. En şerefli varlık. Ve insan olmakla bırakmamış bizi elhamdülillah, kendisine iman eden, varlığına inanan, büyüklüğüne inanan, kudretine inanan, kendi acizliğini kabul eden ve göndermiş olduğu son peygambere aşkla, şevkle iman edip ona benzemeye çalışan Müslüman bir insan olarak bizi Rabbim nasip eylemiş. Ve değerli kardeşlerim, Annesi babası Müslüman insanlardan Rabbim bizi dünyaya getirmiş. İşte bu nimetler ve bizi değerli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, en hayırlı ümmet olan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Muhammed ümmeti olarak bizi Rabbim ne yapmış? Kılmış değerli kardeşlerim. O yüzden bizler bu nimetlerin inşallah farkında olmamız gerekiyor. Nimet eldeyken farkına varmazsak, elden çıktıktan sonra farkına varmanın bize bir faydası olmuyor değerli kardeşler. Bu üç nimetin yanında da işte Allah'ın mabedinin bir nimet oluşu, cemaat olmanın bir nimet oluşu, müminlerin saf saf, kucak kucak tutuşarak birbirlerine halini hatırını sormasının ne büyük nimetler oluşunu hep beraber tefekkür etmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Şu günlerde gelin bu nimetlerin farkında olalım. Allahü Teala Hazretlerinin bahşetmiş olduğu bu nimetlerin kaybolmaması için, hayatımızdan gitmemesi için mücadele edelim. Şu günlerden özellikle ders çıkarmalıyız değerli kardeşlerim. Çok ders çıkarmalıyız. Çok ibret almalıyız. Allahü Teala demek ki nimetleri elimizden alıveriyormuş. Bu nimetler devamlı kalmıyormuş. Sağlık nimeti değil mi? Şu an çok sağlıklı olabiliriz ama yarınımız ne olacağı belli değil. Şu an belki boş vakitlerimiz olabilir. Yarın bu vakitlerimizin dolu olmayacağı belli değil. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın da buyurduğu insanlar iki nimetin farkında değiller. Onu güzel bir şekilde değerlendiremiyorlar. Sağlık nimeti ve boş vakit. İşte gelin kıymetli Müslümanlar, değerli müminler, bugünlerde Hazreti Allah'ın bizi insan olarak yarattığını ve bize iman nasip ettiğini, Peygamberimiz Aleyhisselam'ı gördüğü halde inanmayanlar bir sürü insan var öyle. Efendimiz mübarek ayı işaret parmağıyla bir mucize olarak Allah'ın yardımıyla ikiye bölmüş. Taşlar önünde dile gelmiş, salatü selam getirmiş, ağaçlar kökünden kalkıp onun huzuruna yürümüş. Hurma kütüğü dile gelmiş değerli kardeşlerim. Onu nice insanlar gördü, o mucizeleri nice insanlar gördü. Ama o mübarek insana iman etmediler. Ama biz 1400 sene sonra geldik ve ona iman ettik elhamdülillah. Bunun farkında mıyız acaba? Ne büyük bir nimet, ne büyük bir Allah'ın bahşettiği güzellik bu, farkında mıyız değerli kardeşler?
Dolayısıyla inşallah hep birlikte Hazreti Allah'ın, Yüce Rabbimizin bize sunmuş olduğu bu üç nimetle birlikte sağlık, sıhhat, afiyet, aile, cami, ev, su, ekmek, cemaat, sohbet, nimetler, hangi nimet olursa olsun bunların artık farkında olalım değerli kardeşler. İnşallah bu güzelliklerin farkına varırsak, bu idrak etmiş olduğumuz bu Şaban-ı Şerif ayı o zaman bize çok büyük güzellikler getirecek. Ve bu güzelliklerle beraber bir ay sonra inşallah bu günler inşallah bertaraf olur ve hep birlikte tekrar kucaklaştığımız, sevdiğimiz, sevildiğimiz biiznillahü teala o günlere kavuşuruz inşallah. Ramazan-ı Şerif'e kavuşuruz inşallah değerli kardeşlerim. Tekbirler ile Bayram-ı Şerif'e, Ramazan bayramına ulaşırız inşallah değerli kardeşlerim. Bakın şu an ne güzel minarelerimizden yatsı namazından sonra gümbür gümbür hocalarımız dualar ediyor, tekbirler getiriyor, salavatlar getiriyor. Balkonlarımıza çıkalım, pencerelerimize çıkalım, bu dualara amin diyelim. Tekbirlere, salavat-ı şerifelere eşlik edelim. Bu günleri inşallah hem bu dualarla birlikte evimizde namazlarımızı özellikle ailece kılarak değerli kardeşlerim bol bol samimi dua edelim. Günahsız, akıllarına fikirlerine dahi günah girmemiş yavrularımıza dualar ettirelim. Bizler de amin diyelim kıymetli kardeşlerim. Sofralarımızda yemek duası yapmadan kalkmayalım. Ve ailece Ramazan-ı Şerif'e selamet ile bu salgın hastalığın tüm insanlığın üzerinden kalkmış bir şekilde ulaşmamız için Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ey güzel Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle. Hayırlara vesile eyle. Kardeşliklere, güzelliklere, iyiliklere vesile eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur diye ailece bol bol dua edelim. Rabbim bu günleri inşallah hayırlı bir şekilde en az zarar ile devlet, millet, ümmet ve tüm insanlık olarak en az zarar ile geçirmeyi Rabbim nasip eylesin. Ve inşallah en büyük coşkular ile Ramazan-ı Şerif'e kavuşmayı ve Ramazan-ı Şerif'i de en büyük kardeşliklerimiz ile geçirmeyi Rabbim inşallah nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.